Bunlara sormak lazım. Sizin geçmişinizde acaba siz Türk lirasının olduğu bu ülkede dolarla mı çalıştırıyordunuz bu insanları? Veya avroyla mı çalıştırıyordunuz bu insanları? Bu tür spekülatörlüğe gerek yok. Bizim paramız bellidir. O da Türk lirasıdır. Ve biz Türk liramızı yedirmeyeceğiz.
Türk lirası üzerinden tasarruf yapma imkanı var mı? Türk lirasıyla tasarruf yapılıyor mu? Bakın şeylerin, toplam mevduatların yüzde altmış üçü yabancı para cinsinden. E, yastık altındaki dövizleri, altınları, şunları bunları söylemiyorum. Dolayısıyla Türk lirası maalesef tasarruf aracı olma özelliğini de yitirmiştir. Üçüncü özelliği, üçüncü fonksiyonu bir paranın değer belirleme aracıdır. Bugün Türk lirasıyla değer belirleyebiliyor musunuz? Bakın fiyatlar hep dolar üzerinden konuşulmaya başlandı. Döviz üzerinden konuşuluyor. Dolayısıyla her ne kadar Sayın Cumhurbaşkanı paramız bellidir, Türk lirasıdır demiş olsa da piyasada bugün Türk lirası yoktur. Türk lirası bugün piyasada azınlık para haline gelmiştir maalesef değerli arkadaşlar.